Yemek Evrenim YouTube kanalından herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz yumuşacık, pamuk gibi, tül gibi yufkaları evimizde, ev ortamında hazırlayacağız. Yufkacıların yaptığı aynı yöntemle yufkacılardan aldığımız yufkaların aynısını evimizde çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiz. Hatta daha lezzetlisini, daha incesini, daha güzelini hazırlayacağız arkadaşlar. Malum önümüzde Ramazan. Bu güzel yufkaları yapıp buzluğumuza atacağız. Çok işimize yarayacak. Hemen yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabıma 1 kilo 200 gram unumu aldım. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. 2 tatlı kaşığı tuz ekledim. Sıvı yağ daha esnek, daha yumuşak olmalarını sağlayacak. Mutlaka ekleyin. Yaklaşık 4,5 su bardağı da su ekledim. Siz kontrolle ekleyin. Unun kalitesine göre değişebilir. Şöyle hamurumu toparlayacağım. Yaklaşık bir 15 dakika dinlendireceğim ve daha sonra tekrar yoğuracağım. Hamurum dinlendi. Şimdi hamurumu tekrar şöyle dıştan içe dıştan içe katlama yöntemiyle pürüzsüz bir hale gelene kadar yoğuracağım. Hafif undan yardım alabilirsiniz elinize yapışmasın diye. Çok da fazla unlamayın. Şöyle pürüzsüz özlü bir kıvam alana kadar yoğurun. Hamurunuzu güzel yoğurun arkadaşlar. Mutlaka. Şöyle kulak memesi kıvamında ele yapışmayan yumuşak bir hamur olsun. Şimdi bezelere ayırabiliriz. Yaklaşık 40-45 gramlık bezeler yapabilirsiniz arkadaşlar. 32 santimlik tavama 40-45 santim, pardon 40-45 gramlık bezeler yaptım. Dediğim gibi tavam 32 santim. Eğer sizin tavanız daha küçükse veya daha büyükse bezeleri küçültüp büyütebilirsiniz. Tavanıza göre ayarlayabilirsiniz. Veya büyük bir sacınız varsa bezelerinizi daha büyük yaparsanız daha pratik olur. İşiniz daha kolay olur. Ben bugün tavada yapmayı göstereceğim. Yaklaşık 45 adet bezem çıktı. Şimdi üzerini kapatacağım. Yaklaşık bir yarım saat dinlendireceğim. Böylelikle daha kolay açacağım. Şimdi bezelerimi alıyorum. Şöyle elimle bastırıyorum. Elimin ortasıyla bastırıyorum. 8-10 tanesini böyle bastırıp alacağım kenara. Onları açtıktan sonra tekrar bir 8-10 tanesini daha bastırıp açacağım. Böyle bastırdığınız zaman göreceksiniz. Böyle kenarları inceliyor arkadaşlar. Hamurların genelde kenarları kalın kalır. İlk başta daha açmaya başlamadan kenarlarını inceltmeye başlamış oluyoruz arkadaşlar. Böyle elimizle bastığımız zaman. Şimdi açmaya geçebiliriz.
Oklavamızı şöyle dairesel hareketleri yaparak yine başta kenarlarını inceltiyoruz. Hamurumuz çok güzel dinlendi. Çok güzel kıvam var. Çok kolay açılıyor arkadaşlar. Siz de mutlaka yeterince dinlendirin. Baklavalık, böreklik kaliteli bir un kullanın. Açarken kesinlikle nişasta kullanmayın. Nişasta kullanırsanız hamurlarınızı suya soktuğunuz zaman erir, parçalanır. Un kullanıyoruz açarken. Bakın çok kolay açılıyor. Böyle elimle baskı uygulamıyorum bile, oklavayla. Şu incelik yeterli. Hemen bir tane daha göstereceğim. Hamurlarınızın hepsini açın, bir kenara alın arkadaşlar. Ondan sonra pişirme işlemine geçin. Çünkü çok kısa bir sürede pişecek. Üst üste pişireceğiz. Fazla hamurlarınızı serecek yeriniz yoksa bir yarısını açın. Onları pişirin. Daha sonra diğer yarısını da açın. Böyle pişirin. Hem açıp hem pişireyim derseniz yetiştiremeyebilirsiniz. Çünkü çok kısa bir sürede pişiyor. Göreceksiniz birazdan. Ben hamurlarımın hepsini açtım. Hazırladım kenara. Tavamı da ocağa koydum, ısıttım. Birazdan pişirme işlemine geçeceğim arkadaşlar. Şöyle döküm bir tavam var arkadaşlar. Gözleme tavam. Böyle bir tavanız yoksa normal evinizdeki diğer tavalarda da pişirebilirsiniz. En büyük boy tavanızı kullanın. Şöyle aldım yufkamı. Bir ters çeviriyorum. Şimdi üzerine başka bir yufka seriyorum hemen. Bu esnada pratik olun arkadaşlar. Alttaki yufkanın sıcağıyla hemen yumuşuyor. Kıvrılan yerlerini hemen pratikçe düzenleyin. Kıvırcıklar kalmasın. Hemen çabuk pratikçe düzenleyin arkadaşlar. Her yufkayı koyduğunuzda 15 saniye kalsın. 15 saniyede bir çevirmeniz lazım. 10-15 saniyede. Bu şekilde. Diğerini sıcağıyla pişiyor arkadaşlar. Tek taraflı piştiğini düşünmeyin. İnan iki tarafı da pişiyor. Hem pratik hem daha kolay oluyor bu şekilde. Ben böyle 15-20 tanesini bir pişiriyorum. Tekrar alıyorum onu kenara. Tekrar bir 15-20 tane daha. Siz ne kadar yapabilirsiniz? 10-10 pişirin isterseniz arkadaşlar. Bu şekilde hepsini pişireceğiz arkadaşlar. Bakın yufkalarımız incecik. Çok pratik bir şekilde pişiriyoruz. Bu çok güzel bir yöntem.
Pişirdim arkadaşlar yufkalarımı. Yapışmalar olmasın diye şöyle bir aralarını ayırıyorum. Bir havalandırıyorum. Tekrar üst üste diziyorum. Hepsini havalandırdım. Şimdi banyolama işlemine geçebiliriz. Şöyle geniş bir elimize, geniş bir kabımıza suyumuzu aldık. Yufkalarımızın iki tarafında bandırıyoruz. Çıkartıyoruz. Azıcık süzdürüyoruz suyunu. Hemen böyle pamuklu bir sofra bezinin üzerine alıyoruz. Seriyoruz. Birbirine değmesin arkadaşlar. Değdiği yerden yapışıyor çünkü o ıslaklığın verdiği şeyle. Bu şekilde batırıyoruz iki tarafında. Güzelce hepsini seriyoruz. Pamuklu bir sofra bezimizin üzerine. Bu yufkacıların yaptığı bir yöntem arkadaşlar. Hem üzerindeki fazla unu da yıkanmış oluyor bu şekilde. Korkmayın, yırtılmaz, yapışmaz, erimez. Bakın nasıl güzel bandırıyorum, çıkartıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bütün yufkalarımı suya bandırdım. Serdim şöyle bir sofra bezimi, pamuklu bir sofra bezimin üzerine. Yaklaşık 10 dakika geçtikten sonra şöyle bir alt üst çeviriyorum. 20 dakikada bu şekilde bekleteceğim. Daha sonra hepsini üst üste alabiliriz. Bakın bir 20 dakikanın sonunda size göstereceğim nasıl olduklarını. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Yumuşacık, kesinlikle birbirine bir yapışma, bir yırtılma, bir şey olmuyor. Yufkacılardan aldığımız yufkanın aynısı. Dürüyorum, büküyorum, sıkıyorum. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Ben hepsini üst üste almıştım arkadaşlar. Tekrar bir sarmadan önce şöyle bir yapışma var mı diye kontrol edeceğim arkadaşlar. Şöyle hepsini tek tek kenara aktaracağım. Bu yufkalardan istediğiniz böreği yapabilirsiniz. Yufkacılardan aldığınız hazır yufkalarla ne börek, hangi börekleri yapıyorsanız hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz tava böreği yapın, dilerseniz sigara böreği sarın, dilerseniz tepsi böreği yapın, dilerseniz ıspanaklı, peynirli, patatesli börekler hazırlayın. Buzluk börekleri hazırlayıp buzluğa atın. Dilediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Çok güzel, çok kullanışlı yufkalar. Mutlaka yapın, deneyin derim arkadaşlar. Biliyorsunuz dışarıda çok pahalı. Aile bütçenize de bu şekilde katkı sağlayabilirsiniz. Evinizde hem lezzetli hem pratik yufkalarınızı hazırlayarak. Şu şekilde hepsini kenara alacağım arkadaşlar.
Eğer daha büyük bir sacınız varsa, tüplü elektrikli sacınızı daha büyük yaparsanız işiniz daha kolay, daha pratik olur. Daha büyük yufkalarınız olur arkadaşlar. Ben daha önce de yapıyordum yufkalarımı ama bu banyolama işlemini bilmiyordum, yapmıyordum arkadaşlar. Böyle yapıyordum, sofra bezinin arasına koyuyordum. Biraz terliyordu bir bir sıcağında. O yumuşaklıkla sarıyordum sigara böreklerimi, atıyordum buzluğa. Bu banyolama işlemini öğrendiğimden beri vazgeçemez oldum. Çok güzel bir yöntem. Çarşıdan satılan yufkaların aynısını yapıyoruz evimizde. Çok güzel bir yöntem. Hemen şöyle dörde katladım. Tekrar bir daha katladım. Kestim ortadan gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üçgenler elde ettim. Bir yufkayı dörde kesmiş oldum. Şu şekilde istediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben biraz patatesli, biraz peynirli saracağım. Çocukların patatesli sevdiği için patatesli de sarıyorum. Ucunu şöyle suya batırıyorum. Açılmalar olmasın, yapışsın diye. Bu şekilde dilerseniz çocuklarınızın beslenmesini birkaç tane çıkartıp kızartabilirsiniz. Kahvaltıda çıkartıp kızartabilirsiniz. Ben bunları buzluğa atacağım. Bu şekilde sarıp buzluğa atarsanız. Malum önümüz Ramazan. Ramazan ayında ister sahura ister iftara çıkartıp kızartabilirsiniz. Çok fazla yağ çekmiyorlar ama tavada kızarırken yağlı olur diye derseniz yine de yumurta sarısına batırın, çırpılmış yumurta sarısına, galeta ununa batırın, fırın kabınıza koyun, fırınlayın. O şekilde de çok güzel oluyor, çıtır çıtır oluyor. Bakın ben şu şekilde hazırladım, buzluk kaplarıma, poşetlere yerleştirdim. Sigara böreklerimi, bunları buzluğa atacağım. Şimdi börek yapmadan saklama yöntemini göstereyim. Şu şekilde rulolar yapıyorum. Rulo haline getiriyorum. Kilitli saklama poşetime koyuyorum. İstediğiniz adette çıkarabilirsiniz bu şekilde yaparsanız. Çok kolay çözülüyor. Sabah hemen çıkartıp birkaç tane, kaç kişiyseniz evde tava böreği yapabilirsiniz bu şekilde koyduğunuz zaman. Tepsi böreği yapacaksanız eğer kaç adetten yapıyorsanız o şekilde hepsini katlayıp da koyabilirsiniz. Bakın yumuşacıklar, harikalar. Hemen şöyle bir tane bir tava böreği yapacağım arkadaşlar. Şöyle biraz peynir koydum. Şöyle katlıyorum. Tavada çok az yağda kızartacağım. Altı üstünü kızarana kadar pişireceğim.
Çok az tereyağı olur, sıvı yağ olur. İsteğinize bağlı. Alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Bakın üstü çıtır çıtır, içi nemli nemli. Tel tel ayrılıyor. Herhangi bir sos sürmediğim halde nemli nemli içi arkadaşlar. Kat kat ayrılıyor. Bakın çok güzel, çok pratik. Mutlaka bunları yapıp buzluğunuza atın. Şöyle sigara böreklerimi de kızartıp göstereceğim. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımın devamı için. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.